Altaycığım, bir de anneni suçladığını görmeyeceğim, tamam mı?
Ben de boşanmanızı istemiyordum baba.
Ama Altaycığım yani biz bunları konuşuyoruz ya seninle. Niye yani? Niye yapıyorsun şunu?
Ey tamam.
Alo.
Sayın Savcım. Şüpheli Latif Coşkun, Ilıca Nilüfer Sokak numara 16'da Banu Duru'nun ikametinde tespit edildi. Şüpheli almak için harekete geçiyoruz.
Tamam siz alın, ben emniyete geçiyorum. Hadi kolay gelsin.
Emredersiniz savcım.
Nilüfer Sokak, biliyorum orayı. Otogarın arkasında hemen. Birini mi yakalayacaklar? Biz de gitsek ya baba.
Biz nasıl, nereye gidelim ya?
Operasyona.
Ya Allah aşkına Altaycığım, olur mu öyle şey? Aa, Hayır hayır.
Ya hadi.
Ben şimdi seni bırakacağım, emniyete döneceğim.
Ya baba lütfen hadi gidelim.
Altaycığım niye ısrar ediyorsun? Yapma ya, Allah Allah. Ayrıca savcı gitmez ki operasyona.
Ya, İstesen gidebilirsin ama. Daha 5 dakika önce söz verdin. Beraber vakit geçireceğiz dedin. Hemen sözünden dönüyorsun baba.
Ama yavrum görüyorsun işte acil bir işim çıktı. Yani bitireceğim, emniyete döneceğim ve bak söz veriyorum yarın telafi edeceğiz bunu. Bak söz veriyorum ya.
Ne fark ettim biliyor musun baba? Hayatımda ilk defa senden bir şey istedim. Ve sen hayır dedin buna.
Sen operasyon mu izlemek istiyorsun Altay?
Gidecek miyiz gerçekten?
Yani. <laughs> Ulan dur manyak.
Hadi hadi.
Ya Altay ya, kaza yapacağız ha.
Hayır. Hayır hiçbir şey olmaz. Hadi.
Timle içeri giriyoruz Sayın Savcım.
İyi hadi. Allah utandırmasın.
Operasyonu tersi takip edebilirsiniz.
Tamamdır. Dikkat edin.
Baba. Tim ne?
Tim ne? Tim şimdi gelecekler birazdan, içeri sızacaklar.
Hı hı.
Heh, bak geldiler, görüyor musun? Bu arkadaşlar işte bunlar tim.
Önemli biri mi yakalayacaksınız?
Önemli bir tabii yani kendi çapında önemli bir. Önemli olmasa burada ne yapıyoruz biz?
Bu polislerin hepsi senden mi emralıyor peki?
Emir gibi düşünme onu, emir değil. Ben bu operasyonu organize ediyorum. Bu kolluk kuvvetleri de uyguluyorlar işte.
Kolluk kuvvetleri. Süpermiş.
Süper tabii ya.
Aha giriyorlar.
Evet şimdi içeride paket edecekler abimiz.
Ne oluyor ki orada?
Bilmem, sen söyle ne oluyor?
Bilmiyorum ki.
Ne oluyor olabilir? Paketliyorlar işte abi.
Olabilir. Aa, çatıda biri var.
Şahıs yan duvardan yola indi. Yola indi, bana doğru geliyor. Altaycığım, Altaycığım eğil.
Yapmayın. Bırakın.
Kelepçele.
Yanlışınız var. İş insanıyım ben, yapmayın.
Hadi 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 hadi. O zaman niye kaçıyordun lan? İş insanı.
Yanlışınız var.
Kalk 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 kalk. Kaldır.
Kalk.
Yalvarırım bırakın onu ne olur. Bebeğimiz var bizim ne olur. Latif!
Ailemin önünde bari yapmayın.
Sus yürü. Götür götür. Yürü. Size de zahmet verdik Sayın Savcım.
Götürün. Şunu iyice bir yorun. Ben geliyorum birazdan.
Anlaşıldı efendim.
Dur bekle. Al. Altaycığım ben kafanı kaldırma dışarı çıkma demedim mi sana? Allah Allah ya. Fakat üzgünüm planımız değişti Altaycığım. Benim işim çıktı.
Ne demek?
Emniyete gidiyorum ben.
Ben de geleyim mi emniyete?
Nereye geleceksin?
Emniyete.
Ne yapacaksın emniyette ha?
Hadi lütfen.
Hayır.
Ya hadi.
Bana her şeyi böyle böyle yaptıracağım. Bin hadi tamam.
Baba lütfen hadi hadi hadi.
Ne yapacaksın emniyette?
Ya merak ediyorum.
Neyini merak ediyorsun? Emniyet işte ya. Operasyona getirdim. Buradan daha heyecanlı değil emniyet.